Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Modlu Tırlar serisinde para kazanma serisi olan bir bölümdeyiz daha. Karşımızda Renault Premium var. Güzel bir tıra benziyor. Şöyle az bir şey gösteriyorum. Modifiye seçenekleri bayağı var diyelim. Kornaları böyle. Modifiye seçenekleri siz daha ayrıntılı yapabilirsiniz. Ben şimdilik hızlı olsun diye bunu yaptım. Çünkü daha çekebileceğim sekiz tane daha video var. Ee, ışıklandırmaları çok takılmadım, koymadım. Akşam sürmeyeceğiz diye ama bunları daha sonra bir kere tam sıfırdan modifiyeli bir video çekeceğim. Bunu da buradan söyleyeyim. Hemen yavaş yavaş çıkmadan önce de şeyi de göstereyim nereye gittiğimizi. Bu sefer biraz rotayı değiştirelim dedim. Rotterdam'dan Manchester'a bir yükümüz var. Ee, beş yüz doksan sekiz kilometre diyor ama no, toplam iki yüz yirmi sekiz kilometre. Şöyle hemen yolumuza çıkalım. Biz yolumuza çıkarken siz de kanala abone olup videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Ee, nasıl olmuş? Güzel olmuş ya da hangi tır videolarını, hangi araba videolarını, hangi oyunları çekmemi isterseniz, e, yorumlara yazın. Ee, ben elimden gelen deyince cevaplıyorum hepsini. Cevaplayamasam da like atıyorum. Abone, şey, abone oluyorum demişim. Bak hala aklıma abonelikte. Ee, işte beğeniyorum. Kalbimi atıyorum. Siz de esirgemeyin diyelim. Yorum atalım. Ee, bu seri beğenildi. Ben de beğendim bu seriyi. Muhtemelen on dört bölüm sürebilir. Sürmeyebilir. Bunu bir oynatma listesi olarak ekleyeceğim ben. Bundan oynatma listesinden direkt bulabilirsiniz. Modlu Tır serisi olarak. Yani Modlu Tır'da para kazanma serisi şeyini oluşturacağım bunu. Biliyorsunuz, eğer bilmeyenler için de söyleyeyim. Ben E T S iki L T'den ya da başka bir sitelerden bulduğum modlu tırlarla ücretsiz bir şekilde E T S'ye her ay gelen ya da her yıl gelen yılbaşı etkinliği olarak gelen bu etkinliği yapıyorum. Ve bu da, e, Steam olarak, e, E T S on beş tane sefer attıktan sonra kendi bildiği hediyeyi, yani zaten bunu ayrıca şeyden bakabilirsiniz. Bunun videosunu da yaptık. Davut çekti sağ olsun. Onu da ayrıntılı şekilde izleyebilirsiniz. Bize belirli bir şeyler veriyor ve onları sen istersen Steam üzerinden satarsın. İstersen de, e, Tırında kalır. Yani oyununda kalır. Oynarsın. Bunlardan biri de renkli dorse. Zaten az bir şey gözüküyor. Dorse ışıklı. Ee, ben satma taraftarıyım. Ki de satacağım. Muhtemel. Bilmiyorum daha ne yaparım. Böyle etkinlikler yapa yapa Steam puan bakiyesi falan kazanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ben de bunu Modlu Tırlar serisi olarak yapayım dedim. Ve şu anda beşinci videosunu çekiyoruz bunun. Muhtemelen beşinci video. Çünkü ben bir tane fazladan ee, sefer götürmüştüm. Sonradan şey yapmıştım. Şöyle Allah. Altıda sürttük. Al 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 al, araç kalkmıyor. Şöyle hemen ee, şimdi biz Hull'a mı gideceğiz? Bakalım hangisi daha yakınmış? Biz Hull'a gideceğiz. Ne? Aynen Hull'a gidelim. Şöyle on bir saatlik bir yol dilimi. İnşallah doğru şeye binmişizdir. Bakalım. Burada biraz bekleyeceğiz. Tremeri. B C P, ah ne dorseler be. Devam edelim. Şöyle akşam olmaya başlamış. Belki sabah yapabiliriz. Nereden döneceğiz lan? Daha açılır mı? Açılmaz mı? Şuradan mı gidiyoruz? Ha, şuradan gidiyormuşuz. Bakayım ben hemen. Doğru yola <laughs> gelmişiz. Hop, bu da ters yönde ancak onu unuttum. Ters yönleri pek alışamıyorum. İnşallah ters yönde hata yapmayız. Ya ben doksanla gidiyorum. doksanın sınırı var biliyorsunuz. Bu araçlar doksandan da yavaş gidiyor ya. Hızlı gitsek yavaş gidiyorlar. Yavaş gitsek yine yavaş gidiyorlar. Ya ben burada bunu nasıl sollayayım? Araçlar vızır vızır geçiyor anasını satayım. Buraya dön ya dönmeyecekmişim. Allah ne yaptım lan? Bir saniye, bir saniye ben bir atayım kendimi. Bir saniye. Ama bir saniye, ama bir saniye. Ya dayı mal mısın? Atıyorum işte kendimi. Durmuyorlar da ya. Buradan şöyle. Neyse onlar orada biraz dursunlar. Mazot çok yakmış, çok çok ha. Harekete geçtiler zaten. Sıkıntı yok. Benim hatam değil. Adam durmadı. Ben o kadar soktum burada. Evet. Şöyle de hatta şöyle göstereyim. Dediğim şey böyle. Dorse. Renkli dorse. Ama tabii biz burada taklaya geliyoruz. Öyle yılbaşı etkinliği olarak getirmişler. Bunu her sene yapıyorlar.
Her sene var. Cadılar Bayramı'na özel var. Yani çoğu bayramlarda falan hep getiriyorlar bu etkinlikleri. Ben de o etkinliklerle artık böyle bunun gibi seriler başlatabilirim. İnşallah şu yukarıdaki live işte kaç kişi izleniyor falan onlar sizi rahatsız etmiyordur. Onları da yoruma yazarsanız kaldırırım. Ama onu ne zaman kaldırırım bilmiyorum. Dediğim gibi işte sekiz dokuz tane daha video çekeceğim. Steam üzerinden ben yayın vermeye izin vermiştim. Bir şeyli çekim yapıyorum diye. Onları da kapatmadım daha. Bu da öyle gösteriyor. İnşallah sizi çok da rahatsız etmiyordur o. doksan üçte gidiyoruz. doksana indik. Hız sınırlayıcıyız. Sevmiyorum. Bazı yerlerde güzel de. Bazı yerlerde de çok sıkıcı. Mesela bu boş yolda ben şu an yüz otuzu görmek istemişimdir, yüz elliyi bunlarla. Kaç kilometremiz kalmış? yüz altmış kilometremiz kalmış. Çok yavaş mı gidiyoruz biz, anlamıyorum. Allah, kazaya uğramayalım. Buradan dönelim. İyi, alıştım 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 alıştım. <laughs> En azından buraya direkt döndük ya. Kazasız belasız buradan döndük. İnşallah içi çok şey değildir. Karanlık değildir. Şimdi bende karanlık gözükmüyor ama videoda, e, karanlık gözüküyor. İşte yazılmalı. İnşallah o tekte bir aydınlık gözüküyordur. Son hızlıca dönelim. Son hız devam edelim. Ee, bir iki de videoda da kar modunu tekrar getireceğim. Bir iki tane de kar da götürelim modlu tırlarla. E, bir kar yağarken biliyorsunuz Ford F-Max çekmiştim. Öyle bir video daha gelebilir ama sesli bir şekilde gelebilir. Belki de tekrar öyle sessiz bir şekilde böyle kısık müzik sesliğinde, eşliğinde, e, çekebilirim. Telifsiz müzikler biliyorsunuz var. Bir karlı modda tekrar öyle bir tır bulabilirsem güzel çekerim. Sesi mesi güzel, kornaları falan güzel. Çekerim. Ama kolum çok yoruldu. Niyeyse. Ama uzun zamandır da şimdi bayağı bir şeyli video çekmiyorum. Ben büyük yorulmuşum ya.
Şu bir haftalık falan şu videoları bir çıkarayım. Şu haftaları bir geçireyim. Ondan sonra sonrası tekrar inşallah devam edeceğiz. Bu sınav haftasında sen, siz de bize destek vermeyi mutlaka esirgemeyin. Sınava gireceklere başarılar diyelim. Başta ben olmak üzere tüm öğrencilerin, sınava girecek tüm öğrencilerin diyelim. İnşallah yüksek alırız. İnşallah kazık kazık sorular girmez, gelmez. Girmez biraz şey oldu da. İnşallah gelmez. Bakalım göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek. Bir nevi bana kazık sorular gelecek gibime geliyor. Ki de öyle de olacak. Bakalım ne olacak. Allah, sen gel sekizinci sınıfa kadar hiçbir şey yapma, olma. Hiç ne sorumluluğa kal, ne derslerinde zorlan. Gelsin lise senin hayatını diksin. Dur lan. Ha, lan dönüyorsun. O yüzden lise hayatı benim için pek yani bir geçiyor yani. Hiç sevmiyorum ben. Hani herkes üniversite ya da lise güzel derler ya, lise ortamı falan. Ben asla lise ortamını özlemem. Şey ortamı daha güzel. Ortaokuldaki ortamım daha güzeldi yani. Mesela orada ne yapsan affediyorlardı. Şimdi bu lisede affetmek yok. Niyeyse bir şeyler olmuş. Bu virüsle zaten denk geldiğimiz için ise ay iyice hayatımıza etti o virüs bize. O yüzden lise benim için pek güzel geçmedi yani. Bakalım on ikide nasıl geçecek diyelim de inşallah on ikide iyi geçer ya da inşallah on ikiye geçebilirim. Bakalım şeyleri nasıl olacak. Çalışacağız mı biliyorsunuz meslekler çalışıyor. Bakalım ya dayı basın işte ya. Kaçta geleceğim, kaçta gideceğim. Yani o zaman da bayağı yorulacağım. O zaman da video çekmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. İnşallah o zamana kadar bin abone oluruz da en azından bir amacımız olur ya. Gerisi işte. Amacımız var, öyle çekiyoruz. Şimdi şu ana kadar yükseltmeye çalışacağım. İnşallah tutunabiliriz YouTube'a. Böyle bir dönüş yok ama ya. Oo. Daha çarpacağım ben.
Yapacak bir şey yok. Çok hızlıydım. Yavaşlarsam taklaya gelebilirim. İnşallah tutunabiliriz ya YouTube'da. Tutunursak çok güzel olur. Tutunamazsak da izleyen kişiler elbet der. Bir gün böyle iki tane kardeş vardı. Ne günlerdi falan diye. Güzel olur be. Bizi tanımak isteyenler falan. Hı. Bir on yıl sonra. En azından bizim için bunlar bir anı olmuş olur. Bir on yıl sonra eğer burada tutunamazsak da deriz ki o vay be lisede neymişiz. Ama belki de daha yüksek çalıştığımızda daha iyi sistemler falan alırız. Beraber yükseliriz belki de tekrardan baştan bir kanal yapıp baştan yükseliriz belki de. Hiç belli olmaz. Son hız devam edelim. Bu arada kaç kilometremiz kalmış? Ee, elli kilometremiz kalmış. Bana bir yavaş geldi. La o kadar gittik ama pek şey olmadı ve çok muhtemel dakika oldu video. İnşallah izlersiniz. Ama tek başına muhabbet etmek de pek insana bir sarıyor bir sarmıyor. Ama bu Renault'daki muhabbet pek sarmadı beni. Ya beni bile sarmadı düşünün. Bir önceki Scania S yedi yüz otuz T videosunda sarmıştı bayağı. Ama onda tabii bir zaman sonra sustum. Mecburi. Bu Renault videosu bana biraz boş geldi. <laughs> Şahsen. Konuşulacak konu bulamadım. Bakalım bir sonraki videolarda ne yapacağız. Tek başına çekince bunun bir sıkıntı oluyor. En azından beraber bir çekince video iki kişiden biri sohbet açabiliyor. Ama en yakın zamanda bir iki defa daha tekrar Davut'la, eee, video çekebiliriz. Tekrar böyle birkaç video. Çünkü biz onunla da ne zamandır şeyli buluşmuyoruz. Oyun üzerinden buluşmuyoruz. Bir zaman şöyle bir toplaşıp oynarız tekrar. En son G T A oyununda mı ne buluşmuştuk şeyde. G T A'dan sonra Stumble Guys attıydık. Ondan sonra biz kendi aramızda ondan bir iki defa daha buluştuk. Ondan sonra bir iki üç hafta yokuz yani hiç. Discord üzerinden konuşmadık.
O yüzden onunla da bir iki video çekeriz tekrar bir arada olarak. Şimdi biraz farklı farklı çekiyoruz ki kanal tam otursun yerine şeyle. Bir o video yüklüyor, ben yüklüyorum ya. Bir oturtmamız gerekiyor onu. O yüzden biraz ayrı ayrı çekiyoruz. Manchester, Manchester, Manchester keşfedildi. Buradan dönelim derken vurduk. Hop, şöyle de yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Akşam sürünce ben bana bir uyku geliyor ya bunu. Oyunda akşam sürünce. Anlam veremedim. Şu an çok uykum geldi mesela. Bir an önce bu sabah yapıp diğer videoya başlayasım var yani. Allah. Hop şurada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bekle bak. Mükemmel. Normalde içi bir şey yaptık ama gözükmüyor. Neyse. Evet. Günlük bu kadar videomuz. Bugün Renault Premium vardı karşımızda motor olarak. Kanala abone olup videoya like atıp da yorum yaparsanız çok seviniriz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.